Evet arkadaşlar, şu an Büyükşehir Belediye'mizin taş ocağı alanındayız. Aynı zamanda bu alana yeni asfalt plenti kuruyoruz. Bildiğiniz gibi Aksu mahallemizde Büyükşehir Belediye'mizin asfalt plenti vardı. Tabii yıllar içerisinde çok büyük hizmet yapmış ama geldiğimiz noktada hem kapasite olarak hem de teknoloji olarak eskidiğini görüyoruz. Dolayısıyla yapmış olduğumuz çalışmada yeni bir asfalt plentinin Büyükşehir Belediye'mize lazım olduğunu gördük, ihtiyaç olduğunu gördük ve bu alana yeni bir asfalt plenti inşallah çok kısa süre içerisinde faaliyete geçirmiş olacağız. Bu asfalt plenti saatte iki yüz kırk bin ton kapasiteye sahip bir asfalt plenti. Mevcut asfalt plentimizin üç katı bir kapasiteye sahip. seksen bin ton civarında saatte bir üretim kapasitesine sahipti. Aynı zamanda bu asfalt plenti son standartları ve özellikleri taşıyan bir asfalt plenti. Hem üretim kapasitemizi arttırıyoruz hem de asfalt üretim kalitesini ve standardını arttırmış oluyoruz. Bunun yanında bu plenti diğer ekipmanlarla da destekleyerek uygulama kabiliyetimizi de arttırıyoruz. Bu amaçla yaklaşık yirmi beş milyon T L'lik bir yatırım yapıyoruz. Asfalt plentimizin taş ocağımızda da bütünleşik olması üretim kapasitemizi ve hızımızı da arttırdığını ifade ediyorum. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizin yine Aksu ve Otogar civarında bulunan büzdür, bazalttır üretim yerlerimizi de buraya yerleştirip bir bütüncül asfalt altyapı çalışmaları ilgili üretimi de buraya almış olacağız. İnşallah çok kısa süre içerisinde faaliyete geçmiş olacak bu asfalt plentiyle birlikte Büyükşehir Belediye'mizin hem üretim kapasitesi hem uygulama kapasitesi hem de asfalt standardının önemli ölçüde artacağını görmüş olacağız. Şimdi yeni teknoloji hem üretim kapasitesi hem üretim standardı olarak üç seviyede olması yanında aynı zamanda da çevreci bir özelliğe sahip. Ben burada arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah. Her geçen gün daha fazla hizmet yapacağımızı da ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum.